Cumhuriyet Halk Partimizin değerli Genel Başkanı, Sayın Bakanım, değerli milletvekillerim, Türk İş'e bağlı sendikalarımızın değerli genel başkanları, değerli yöneticileri, çok değerli misafirler, yurt dışından teşrif eden değerli misafirlerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, değerli emekçileri, değerli delege arkadaşlarım, çok kıymetli hanımefendiler. Bundan 50 yıl önce Kırıkkaleli, Ankaralı, Karabüklü, İstanbullu bir avuç metal işçisi bu zor ve meşakkatli günlerde büyük özveriyle kurduğu ve yaşattığı, bugün ise ülkemizin en büyük işçi sendikası. 50 yıllık bir çınar, Türk sendikal hareketinin emek ocağı, dün üyesi, neferi, bugünse genel başkanı olmaktan onur duyduğum Türk Metal'in 14. Olağan Genel Kurulu'na kendi evinize, kendi yuvanıza hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, değerli misafirler, kurumları kurmak kadar onları yaşatmak, bir gelenek yaratmak ve bunu kuşaklar boyunca sürdürmek çok önemlidir. Bu vesileyle Türk Metal'i kuranlara, yaşatanlara şükranlarımı sunuyorum. Bizi bugünlere onlar sayesinde geldik. Bugün ise Türk Metal'in bayrağı sizin ellerinizdedir. Bu bayrak ülkemizin dört bir yanında, Türk Metal saflarında örgütlenmiş 135 bin metal işçisinin ellerindedir. Bu bayrak örgütlü olduğumuz bütün işyerlerinde şerefle dalgalanacaktır. Türk Metal'i en büyük yapan, eğilmez bükülmez yapan bu ruha sahip emekçilerin mangal gibi yürekleridir. Türk Metal olarak biz devlet, millet, cumhuriyet, demokrasi gibi kavramları yüreğimizde taşıyan bir sendikayız. Üyelerimizle birlikte bu ruhu, bu heyecanı geleceğe taşımaya da kararlıyız. Çünkü bu ruhu Türk Metal'le kucaklaştıran sizlersiniz. Türk Metal bayrağı her yerde büyük bir onurla taşıyan, bu bayrağa namusu gibi sahip çıkan bütün Türk Metal üyelerine, ailelerine selam olsun. Onları da sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum.
Yalnızca onları değil, ülkemizin dört bir yanında, fabrikalarda, tezgah başında, maden ocaklarında, limanlarda, yollarda, dağlarda alın teri akıtan, ekmek mücadelesi veren tüm işçi kardeşlerimi, tüm emekçileri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli misafirler, bugün Türkiye'de her dört sendikalı işçiden biri Türk Metal üyesidir. Ama Türk Metal sadece sayısal anlamda değil, sendikal hareket içinde de duruşuyla da büyüktür. Türk Metal işçi hareketi için gerektiği zaman bir rehber, gerektiğinde bir nefer, gerektiğinde bir sözcü, gerektiğinde ise bir öncüdür. Biz asla ve asla işçi hareketini yalnız bırakmadık. Çaresiz bırakmadık. Üzerimize düşen görev neyse o görevi gururla yerine getirdik. İşçi hareketine güç verdik. Sendikal duruşumuzla, dayanışmamızla, parmakla gösterilen bir sendika olduk. Bunun için büyük ve güçlü olduk. Kendimizi sürekli yeniledik, güncelledik. Bundan önceki genel kurulumuzu bir hatırlayın. Felaket senaryoları, felaket tellalları ortalığı sarmıştı. Söylenenlere göre biz bitmiştik. Dağılmıştık, tükenmiştik. Bize kefen giydirmek isteyenlere en büyük cevabı metal işçileri verdi. 2009 genel kurulumuz herkesi şok etti. Tokat gibi cevap oldu. Aradan geçen 3 yıl içerisinde hep çalıştık, hep çalıştık. 3 yıl içerisinde metal işçileri neredeyse biz de orada olduk. Bölgelere gittik. Her bölgede bu teşkilata can damarı metal işçisiyle buluştuk, birleştik, kaynaştık. Bu 3 yıl içerisinde 86 tane iş yerini, 29 bin metal işçisini daha çatımız altına aldık. Ama sadece örgütlenmeyle yetinmedik. Hizmete de devam ettik. Ankara'da, Didim'de, Karadeniz Ereğli, Girne'deki otellerimizde eğitim merkezi yaptık. Çalışma hayatını ilgilendiren konularda bilimsel toplantılar düzenledik. Aile kurultaylarımız, kadın kurultaylarımız, çocuk meclislerimiz, çocuklara yönelik programlar, temsilci meclislerimiz, bunların hepsi sizin eseriniz. Bunların hepsini birlikte yaptık, birlikte başardık. Yaptığımız her şey, yaptığımız her etkinlik ananızın ak sütü gibi size helal olsun.